Herkese merhaba arkadaşlar, ben İlker. Bugün Eymen'le Among Us oynayacağız. Ya yürü git.
Eymen abi.
Eymen'le Among Us oynayacağız. Eymen'in şimdiden söyleyeyim çünkü salak videodan içinde söyleyip durur. Eymen'in kanalı da aşağıda açıklamadan bakarsınız. Neyse şimdi uzatmadan biz
Gidelim.
moda girelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane bulduk. Oyunun şimdi başlamasını bekliyoruz derken 5 kişiyken başlanır mı ya?
Ya 5 kişi başlıyor.
Git. <laughs> Şimdi arkadaşlar,
Elektriğe
aha. Ben mal mıyım oğlum öyle gideceğim.
gel gel diyor.
Bekle. Duymuyorum. Duymadım. Duydum. Geliyorum yanına. Oğlum bu kırmızı kesin imposter lan. Neredesin? Lan burada da biri var. Ben de yapıyorum. Yapamadım. Abi inşallah beni kesmezler. Oğlum kessenize. Elektriği yapsanıza. Lan biri kesmiş, biri kesmiş elektrikte. <laughs> Bence kırmızı ya. Ben kırmızıya veriyorum. Kırmızı.
Ben de bekliyorum.
Aha kırmızı hadi. Aha kırmızı da bana vermiş. Abi büyük ihtimal oydu ya.
Kendim bak.
Yes. Ne oldu? Evet, imposter eledik ve kazandık arkadaşlar.
Kazandık.
Ben 13 seviyeyim şimdi.
Ben 20.
Oğlum bundan çıkalım, hemen başlatıyor bu ya. Gel çek çek. Evet şimdi başka moddayız.
Hayır. Ben bok rengi.
Ben beyazım. Ben de siyah olmak istiyorum ama yok, ne yapalım. Bu arada baksana da benim kredime. 3000 yok ne 3000 2391 tane kredim var. Bunları sevmediğim için almadım zaten.
Ben kırmızı bakayım.
Gerek yok yani. Aha bak hepsini açtım. Şu gülü açmak için.
Ben gülüm bana çok var.
Hadi bakalım. Ben scientist'im. Kimin yaşayıp öldüğüne bakabiliyorum ben. Ya oy oy ver şunu ya. Kick lime. Aynen ki lime lime. Evet evet. Onu kickleyelim. İsmi ne onun?
Evet.
Onun ismi ne? Vifeylitep falan işte. Ne? Hadi. Kickleyin onu, kickleyin ya. Yap.
15 kişiyiz oğlum. Tabii. Bak bak yürü git ya. Mal. Oha oha. O ne? Ben şey yapacaktım. Kartı yapacaktım, hemen bitti. Bu arada 3 impostor yaptık çünkü impostor olma olasılığımız daha fazla. Aa, tek attım lan. İlk defa tek attım şunu. Aa, ben benzinli yapıyorum.
Benzinleri.
Abi en tehlikeli 2020.
Oha! Biri öldürmüş.
Yemin et.
Galiba şeydi.
Elektrik mi galiba?
Siyahtı.
Mal belki o reportlamıştır.
Anal maç değil. O. Anal maç değil. Sen yazsana o impostor.
Kim gerizekalı, rengi ne? Abi bu ne? Tövbe estağfurullah ya. Ha, grey. Grey.
Ben onu gördüm vallahi.
Eymen griye verelim dedi ama maviye oyladılar. Belki oğlum reportlamaya gitti. Al bak. Bu imposter değilmiş. Abi biz bu arada kesin öldük ha, onu söyleyeyim. 3 imposter var. Kafeteryaya gidiyorum. Abi yeter lan. Gelmiyordur. Kick Cihan. Oğlum. Blue diyorlar. Mavi diyorlar, mavi diyorlar. Mavi ele. Mavi diyor, mavi. Mavi diyorlar oğlum. Hadi lan bu olsun ya. Oğlum kimseye eleyemedik ya imposterlardan. Boşa insan eliyorlar söyleyeyim. Kesin kahverengi imposter. Kahverengiyi eleyeceğim. Aa, yanlışlıkla açtım ben. Aa, oğlum bu görev bayağıdır yapmıyorum ha. Ya dedim abi ben ya. Ya abi Eymen impostermış. Abi hiç tahmin etmedim ha.
Ben de adam öldüremedim ki ya.
Geri zekalı. Boşa imposter oldum al Eymen.
Aa ben siyah oldum. Ezik. Kafamdaki abi değişiklik yapalım, ne yapalım mesela? Bunu mu takalım? Şunu takalım. Bilmiyorum ki. Bunu mu takalım? Yok bu güzel. Benim rengim böyle abisi.
<laughs> Neyse biz başlayalım da geliriz. Evet başlıyoruz. Petimi seveyim ben de. Hadi bakalım. Abi hadi be, bir kez imposter olayım bari, videonun zevki çıksın.
Ne oluyor oğlum ya? Gel, ben adminde görevim var bu arada. Salak ya. Sonunda abi bir kere de var ya, bu admin görevini hiç tekte yapamıyordum ben. İlk defa tekte yaptım.
Ben yapabiliyordum. Hayır.
Ben imposter'dım. Gördün çünkü.
Ya.
Bakmayacaksın o zaman.
Öldüm ya. Hemen öldüm.
Bana verdiler mi peki? Ben neredeyim oğlum? Haniyim ben? Aa. Eymen sen kaç seviyesinden?
22 ezik.
Oha. Ben bayağıdır oynamıyordum ama.
Ben senden yükseğim.
Olsun. Hadi bakalım. Biz imposter'ız arkadaşlar. Şu anda bir şey yapmayalım. Aha. Aha. Seni öldürdüm ben şu an bu arada. Yok öldürmeyeyim ama. Buraya gelen olur. Oğlum tam da birine dönüşecektim. Birini kestik arkadaşlar. Beni gördüler mi peki?
What?
White safe.
O L. Black. Oy ver, oy, oy ver gidiyor.
Ben bu arada kesin elendim. Abi niye anladı mesela? Boşu boşuna ben...
Hile ben. Bence hile olan.
Bence de bu arada ya. Ya bu oyun eğlencesi kalmadı ama şu an. Daha bir kişi öldürdüm. Evet bizim salaklar elendi arkadaşlar.
Hoşça. Aa, biz kazandık ezikler.
Abi ama benim nasıl anladılar ki imposter olduğumu direkt? Benim en sevdiğim şey bu arada. Lan dur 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 dur. Şapkam şapkam. Şapka. Lan yanlış bir şey seçtim ha.
Aha başladı.
Yanlış bir şey seçtim.
Oh İlker böyle
Tamam bakma git. Ha crewmate.
Direkt mate.
Engineer'ım.
Ben de engineer'im.
Iy kafamdaki şeye bakın. Gel lan Eymen Ezi'yi.
Abi bir kere de şunu yapayım hadi ama be. Görevim var. Bunu telefonla yapmak aşırı basit bu arada.
Mor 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 imposter.
Vur mu?
Mor imposter.
Nereden biliyorsun?
Öldürdü beni gerizekalı mor. Telefonu ver bana, telefonu ver.
Ben
Ya ver şunu hadi.
C C İsmi neydi? İlker Salih.
Yaz. Bu Eymen'den yazıyorum şu an arkadaşlar. Bakın şunu yazan benim.
Ben yazacaktım, hemen aldı ezik.
Ya kes lan ezik, sen yazamıyorsun.
Sensin ezik.
Bilmiyorsun ki.
Yok. Ver ver purple'a ver purple.
Ya abi mal bunlar ya.
Gerizekalılar. Gerizekalılar ya.
Bir de pembeydi galiba. Morla pembeydi.
Ver görevlerini İlker.
Aşırı zor.
Benim görevim var. Hadi ya.
Ona bastım ya. Ben yaz yaz.
Ben biliyorum. Kimi? Black. Purple bro. Purple. Rose diyorlar. Halen daha rose diyorlar ya. Yes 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 bro de. Yes bro. Yes bro. Rose'ye veriyorlar.
Ya o değil ki ya. Abi mal mı bunlar? Ya purple'da full purple yaz. Hatta kopyala şu purple'ı. Kopyala yaz şey yap. Ha? Oğlum onu kopyalasana direkt. İlk önce ya ilk
Dur mora ver. Mora vereceğim.
çabuk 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 verdin mi? Gene aynı oy verirlerse var ya. Allah.
Bakalım imposter mıdır?
İnşallah imposter değiller. İnşallah imposter değildir. Mor da imposter abi. Bir mor eleyin.
Evet. Mor. Dur en sevdiğim görev.
Sonunda.
Son admin kaldı.
Abi bir durun lan, bir durun oynayalım.
Lan bir dur lan.
Hadi hadi purple yaz.
Purple, purple.
Purple purple. Heh. Bak adam yani ama adam plan kurmuş. İlk önce şeyi eleyelim. İlk önce o Rose'u eleyelim dedi, sonra purple dedi. Bak herkes purple diyor. Aa bak seni safe'ledi Eymen lan. Sen yani seni imposter zannetmiyorlar.
Evet ben çünkü orada aşağıdaki görev var ya.
Zaten sen değilsin ki. Zaten sen değilsin.
Aa ben vermiyorum.
Aa bak imposter'ın arkadaşı ve imposter buna vermiş. Oh geri zekalı. Ya dur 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 dur.
Verin ben bu görevi. Oo ben takamıyorum.
Gel lan neredesin?
Elektriğin oradayım, kapının da.
Dur. Burada mısın? Ha seni safe'ledim.
Admin'e gidiyorum, admin'e görev var.
Ha abi. Aa yeme beyaz imposter. Yo engineer'dır. Engineer engineer.
O.
Engineer engineer salak.
Herkes onu diyordu ama.
Oğlum o olsaydı öldürürdü seni. Mal mısın? Yapıyordu o. Ben gördüm.
Pink pink, herkes pembe diyor. Ne biçim renkleri var ya. Hepsi de pembe tonunda. Bak bu pembe. Ha bu da öyle bir şey.
Oğlum o ya.
Zamı. Oğlum o şey görevi vardı ya böyle. At böyle meteor görevi var bir tane. Onu yaparken gördüm ben. Imposter değil. Değildir yani. O
Bak mesaja belki olur.
değildir. Bak ne oldu pembe. Gerizekalı. Deminden beri ne diyor?
Pembe pembe pembe.
Evet, yeni oyunumuza başladık. Ben biraz renk değiştireyim ya. Lan çaldılar.
Evet, renk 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 gibi. İlker senin giydiğin don bende var mı lan?
Al lan Eymen. Siyahı al, siyahı al. Siyah al, çabuk al, çabuk al.
Niye?
Almak istiyorsan al yani. Bıraktım siyahı.
Aldım be işte bu.
Oğlum bende o yok mu ya? Kafandaki şey var ya, şeytana bir şey. Bende yok galiba.
Ezik.
Uy, çok saçma bir tip yaptım.
Ben aldım.
Bak yeter abi ya. Uf, çok canım sıkılıyor ama benim ya.
Çıkalım.
Elektrik met by O2. O2'ye gidelim. O2 dedim oksijen.
Benim Medbay'da görevim var.
Demek öyle.
Allah'tan
Ben de engineer'ım.
Oh, beyaz imposter.
Aa, kullandırmıyor.
Beyaz imposter.
Yemin et.
Evet. Ve taktı gözümün önünde.
Salak. Ya oğlum engineer'dır. Lan öyle bir şey niye yapsın?
Oğlum dakika bir ben.
Lan gözünü...
Belki adam öldürdü kaç.
Ya gözünün önünde niye vent atsın mal?
Çıktı direkt.
Yaptım.
Mor imposter.
Abi ha yine mi? Mor mu?
Beyaz imposter mor.
Ok. Abi mor mu ama emin misin ya?
Evet
Mor değilse beni suçlayacaklar ama.
beni öldürdü ya.
Ha, yes. İyi var ha. Eymen sayesinde bir tane imposter'ı eledik arkadaşlar. Lan bak gelin gelin, impostor olmadığımı kanıtlayacağım, gel. Bak bak bak, görüyor musun? Ha adam ha. Neyse hadi bunu engineer sayacağım ben. Gözümün önünde vent atmaz yoksa. Vent tuşum nerede benim?
Bence pembedir ya.
Bu pembe mi ya? Nerede görevim var? Elektriğe gidelim.
Ya.
Uuu! Pembe!
Pembe impostersa geri kalan beyaz.
Dur lan dur. Kimi öldürdü o? Mavi mi? Pink killed. Blue.
Bundan sonra beyaz.
Abi gördüm gördüm. Pembe ya. Eleyin şunu.
Beyaz imposter var.
Beyaz imposter değil Eymen ya. Lan mal mısın, seni öldürür de olsa. Alright, pekala dedi. Hadi hadi abi ya. Ya da yes, işte bu. Gözümün önünde kesti abi, bilmiyor mu ben? Navigasyonla. Tamam, millet şu an benden şüphelenmiyordur büyük ihtimal. Aa, komsa verdi. Vent atamıyoruz bakın. Abi çok tehlikeli görevdeyim şu anda. En sevmediğim görevlerden bir tanesi.
Ben abi ya.
Hii, turuncu git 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 git. Ya bir şey beceremiyorum. Bir kere de ben olmadan bir şey yapın ya. Aynen yap yap. Project yap. Project mi artık ne o? Salak, aşağıda bir tuş var ya. Geri zekalı bu ya. Aşağıda bir tuş var, görmüyor musun Eymen? Report'un yanında falan.
Var.
He tamam, şu an beni korumuş oluyor.
Senin yanında mı geldi?
Yo. Beni öldürseler ölmüyorum yani. Ama ben fark etmiyorum.
İlker ben tatlı biri. Kan renginde. Yine ben abi.
İnşallah salak. İnşallah mal bu beni şey yapmaz yani, imposter sanmaz.
Bence beyaz.
Brown vent. Brown.
Bence beyaz.
Engineer diye şey yapalım ama. Aha, biri çıktı oyundan lan. Kim o? Kim kim kim? Skipledim ben.
Ben beyaz diyorum.
Skip attım. Ya değil hemen beyaz.
Ben kamera.
Bak millet şu an benden hiç yani kesin burada biri var. Benim görevim bitti. Ben adminden... Aa merhaba. Ben de admine bakacağım.
Oğlum beyaz ikide bir ben
Bak security'de 4 kişi var.
Kahverengi de ben.
Oha 5 kişi var. Kafeteryada biri var. Ben kaçacağım. Lan hayır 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 gitti. Security'ye geliyorum. Hey! Ne yapıyorsunuz lan burada? Aa.
Beyaz ya da kahverengi.
Açık yeşil olabilir mi acaba? Lime threat in elec. Yellow safe. Beni hiç safe'lemiyorlar. Ayıp ama. Red safe. Aa, beni safe'lediler. Yes. Ben I am finish. Lan yazamadım ki. Benim görevim bitti oğlum. Oha! Herkes yeşile verdi Lime'a. Hadi lan. Hadi. Yes! Kazandık. Oğlum yalnız takım bayağı iyi ya. Kaç kişi eledik? Ne oldu Eymen? Aha benim lan Eymen. Ben başlatıyorum bu oyunu ezikler. Şu hızı biraz azaltayım mı? Ne arttır ya, azaltacağım.
Adam.
Ya salak daha iyi işte, en ortası bu. GG. Uy ben böyle bir şey oldum. Ben şu an dedektifim. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eymen'in kanalı da aşağıda. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.